Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi püf noktalarımla hazırladığım zerdeçallı, vişneli, çikolata parçacıklı, havuçlu muffin tarifini vereceğim. Hazırsak başlayalım. 4 adet yumurta beyazını alıyoruz. İçine bir fiske tuzumuzu atıyoruz. Ve kar beyazı olacak şekilde çırpmaya başlıyoruz. 4 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, birbirine yedirene kadar çırpıyoruz. Sıvı malzemeleri ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, homojen olacak şekilde karıştırıyoruz. Şimdi sıra katı malzemelerimizde. 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya elenmiş bir şekilde ekliyoruz. Daha sonra 2 adet orta boy havucumuzu suyu sıkılmış bir şekilde ekliyoruz. Kar şekline getirdiğimiz 4 adet yumurta beyazını 3 aşamada ekliyoruz. Daha sonra tarçın 1 tatlı kaşığı, 1 çay kaşığı zerdeçal, 60 gramlık Ülker sade çikolata 1 paket. Hazırlamış olduğumuz karışımı unladığımız ve yağladığımız kalıba aktarıyoruz. Son olarak vişneleri koydum. 185 derecelik önceden ısıtılmış fırında 30-35 dakika pişmeye bırakıyoruz ve daha sonra kekimiz hazır hale geliyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.